Kardeşlerim, hepiniz işinizi gücünüzü bırakıp buraya öyle geldiniz biliyorum. Aranızda uzak yerlerden gelen kardeşlerim de var. Hoş geldiniz. Eğer bugün burada önemli bir mesele olmasaydı sizi buraya kadar çağırmazdım. Avni, kardeşimiz, canımız, Ersoy'umuz vefat etti. Başımız sağ olsun. Kardeşlerim, bu adamların acımaları yok. Bu adamların ahlakı yok. Bu adamlar sadece bizi arkadan vurmayı biliyorlar. Ersoy kardeşimiz bizim için kendini feda etti.
İşte yine saldırdı.
Hayrola Ersoy?
Ne yapacağız? Böyle bekleyecek miyiz yani? Yine altınları almalarına izin mi vereceğiz?
Neyi neyi?
Altınları?
Bir benim, bir Çeto'nun, bir de senin bildiğin altınlar değil mi Ersoy?
Galiba bunu bizim dışımızda Koçovalıların itleri de biliyor. Hı hı. E ne garip işler bunlar ya Mahsun'um. Değil mi Ersoy? Kimler neleri nereden duymuş da kalkmış buralara kadar gelmiş. <laughs> Yani.
Tamam mıyız anam baba?
Mükemmel. Nefis ya Mahsun'um, nefis. Ersoy. Ya yediğin önünde, yemediğin arkanda, taktığın kolunda, takmadığın kasanda. Ersoy, bizi neden sevmedin be?
Ya Mahsun gözünü seveyim ya. Çeto'yu bilmiyor musun işte? Paranoyaklık yapıyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor Ersoy? Ha, ulan herif ölürken bile ukala be. Sen neymişsin be Ersoy?
Mahsun, Mahsun bak bu Çeto'yu biliyorsun. Bu manyak kendi kafasında kuruyor. Ben bir şey yapmadım.
Ulan ne kuruyor lan? Kendi gözümüzle gördük be. Ha, sen bize ne anlatıyorsun lan?
Ersoy benim için öldü. Mahsun için öldü. Vedat için öldü. Mustafa için öldü. Senin için. Senin için. Senin için. Senin için. Senin için. Yeri gelir, günü gelir, anı gelir. Ben de sizin için ölürüm. Biz kardeşliğimizi kendimiz için kurmadık.
Sokağa atılan kardeşlerimiz için kurduk. Gariplerimiz için kurduk. Biz kimiz? Sürüde ilk kim belli olur? Biz! Kurt gelip ilk kimi kapar? Biz! Bizi ne olmak kurtarır? Sürü kara olursa dert kuzunun beyazına kalır. O da bizi ilgilendirmez. Ersoy kardeşimiz bir an bile tereddüt etmeden bizim için, kara kuzular için kendini feda etti. Ona saygımız da, sevgimiz de sonsuzdur. Onu unutmayacağız. Unutturmayacağız. Unutmayacağız. Unutturmayacağız. Unutturmayacağız.
Allah belanı versin Çeto. <laughs>
Bana bak. Adam gibi konuşacaksın. Ölsen bile terbiyesizlik yapmayacaksın Ersoy.
Çok özür dilerim Mahsun'cum. O zaman Allah senin de belanı versin. Çünkü sen gerçekten bir salaksın.
Ne oldu lan, gülüyordun?
Masum yeter artık.
Bir dakika ya Çeto. Bir şey merak ediyorum. Bizi niye sattın lan? Ha? Ha bizi niye sattın oğlum? Biz seni bulmasaydık sen bir çöplüğün içinde çürüyüp gidiyordun Ersoy. Bizi niye sattın oğlum?
Çeto bir şey soracağım.
Tabii ki.
Ben öldükten sonra benim için de tören yapacak mısın? Tıpkı Yücel'e yaptığın gibi he? Arkamdan metiyeler düzecek misin? Kahramanımız kara kuzular için kendini feda etti. Şöyle iyiydi, böyle iyiydi diye.
Ersoy'cum, biz hainlerin etinden, sütünden her türlü faydalanırız. Sen canını hiç sıkma. Sık.
Madem hainlerin etinden, sütünden yararlanıyorsun da Çetocuğum, kara kuzuların etinden niye yararlanıyorsun? Mahsun, morga git, hastaneye, bizim için ölen kara kuzuların için...
Masum.